Kız bu ne?
Bir özel servisler dahil yurt
Bu ne?
Hey, ne yapıyorsun he?
dışı numaraları, rehber, rehberlik
İyi
Bu ne?
hizmet numaraları ve uydu yönüne doğru yapılan
misin? He.
Lan sen kimi arıyorsun?
ayrıca ücretlendirilecektir.
Tamam.
Bundan sonraki çağrılarınızda
Tamam tek.
Ablam birini
anons dinlemek istemezseniz çağrı merkezimizi
Böcekleri getir. Tamam anlattım.
Ne?
arayabilir, ofis veya bayilerimize başvurarak
Anlattım tamam.
Sen karton keti mi arıyorsun? Mila, karton keti arama demedim mi sana? Buraya gel. Ver o telefonu bana çabuk, yoksa çok fena yaparım. Seni annen... Ah! Mila! Mila ne yapıyorsun? Mila telefon kırıldı Mila. Milacığım niye böyle yapıyorsun? Mila bak şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. Bu telefonun da taksidi bitmedi. Sen neden böyle yapıyorsun? Neden bu telefonu atıyorsun? Ben şimdi seni annene söylemez miyim? Bak seni gidip annene şikayet edeceğim bak. Şimdi görürsün sen, gidiyorum. Gülün neredesin? Ses ver Gülün.
Allah, buradayım buradayım, ne oluyor ya? Ne sesleriniz geliyor ya?
Nerede bu ya? Nerede bu ya?
Aa, bıktım sizden ya.
Ya senin bu kızın var ya, karton keti aramış, evimize geliyormuş.
Ya ne demek aradı ya Mila?
Ah ah kapı çalıyor.
Ne ne oldu? Kapı mı çaldı?
Kapı çalıyor.
Ne? Anneciğim kim ne ne geldi kapıya? Ne, kim geldi?
Ya kapı çal.
Ne demek kapı çalıyor ya?
Ya, ya karton ket geldi ya işte.
Kim geldi Hakan, kim geldi?
Ya karton ket geldi diyorum. Mila karton keti aradı ya.
Ya karton ket nasıl gelsin ya? O bir çizgi film karakteri, saçmalamayın siz de artık ya.
Ya gel.
Hani kapı çalıyor.
Ya kapı çaldı işte.
Mila, Mila bu tarafa geçmedi mi?
Ha?
Hakan Mila nerede Mila? Mila yok Hakan. Hakan Mila bu tarafa gelmemiş miydi?
Ne? Mila mı yok?
Yok. Mila yok.
Nerede? Mila nerede?
Kapıya kim geldi? Kap Mila nereye gitti ya? Burada kimse yok ki.
Ya Allah Allah.
Mila nereye gitti?
Mila?
Allah Allah Hakan ya.
Mila nerede?
Kaybettik çocuğu evin içinde ya. Nerede acaba ya? Mila anneciğim buralara falan mı geldi ya? E buralarda da yok. Allah Allah, balkona çıkmasın ya.
Mila?
Balkona çıkmasın. Allah Allah. Buralarda mı? Yo, burada da yok. Ay, şuradan gireyim bari ya. Mila anneciğim neredesin? Mila seni arıyorum anneciğim. Allah Allah, çıkamadım buradan ya. Al, neredesin Mila? Hakan bulabildin mi Mila'yı?
Yok yok bulamadım sen.
Nerede ya? Her yere baktım. Bal mutfaktan girdim, buraya çıktım.
Sana söyledim ben, karton ket geldi kaçırdı bak, aradı kaçırdı.
Ya gerçekten karton ket var olabilir mi ya?
Kaçırdı. Evet.
Gerçekten mi? Ya ne, ne yapacağız bilmiyorum Hakan ya.
Ne yapacağız şimdi?
Nerede bu karton ket? Nasıl gelir bu karton ket?
Aradı, numarası duruyor işte.
Bir daha ara bakalım. Bir daha ara bakalım ne diyecek?
Ya evdedir onlar, arayalım.
Nereye götürdü? O mu aldı acaba ya?
Arayalım.
Aradık işte, her yere baktım.
Arayalım gel.
Tüm odalara baktım Hakan, yok işte. Baksana mutfağa baktım. Öteki odalara da baktım. Hiçbir yerde yok Hakan. Nilya var burada. Hakan Mila hiçbir yerde yok. Ne yapacağız? Bir de ara şu karton keti ya.
Ya arayayım mı ben bunu ya?
Ara şu karton keti bakalım neredeymiş ya.
Arıyorum.
Ay çalıyor mu? Çalmıyor galiba. Ne oldu? Ne var orada?
Açmıyor.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Ya niye açmıyor? Mila nerede o zaman ya?
Açmıyor.
Ağlayacağım şimdi ya.
Ne yapacağız?
Neyse bir daha mı arasak evi acaba, bizimle saklambaç falan mı oynuyor ya? Hadi Hakan gidelim ya.
Senin yüzünden kay.
Ne Hakan?
Bu ne?
Bu nereden çıktı? Siz benimle dalga falan mı geçiyorsunuz ya?
Ya ne dalgası geçeceğim gülüm, görmüyor musun? Bu ne yanındaki? Uçuyor bu. Dokunamam da ben buna.
Ya bilmiyorum, biri bir şey koymuş işte ya. Bu ne böyle ya?
Ne bu?
Korkutuyor beni de ya.
Bu ne?
Bu ne? Bu şeker. Sen koydun bunları ya, yalan söyleme ya.
Ben koymadım.
Mila da saklambaç oynuyor.
Bu, bu karton keti.
Neredeyse çıkın artık ya. Yeter ya. Sizinle mi uğraşıp duracağım ben ya? Ne oluyor burada? Bu ne ya? Uçuyor mu bu? Ne? Bu, bu, Hakan bu benim üstüme geliyor. Ya uçuyor bu.
Dur dur dur.
Dur dur. Ya, yakala çabuk mı?
Yakalayacağım ben. Yakalayacağım.
Hakan yakaladın mı?
Yakaladım bunu.
Tut tavşanı, sakın bırakma. Ay, kaçacak şimdi elinden ya.
Hayır. Bunu saklamamız lazım.
Çabuk Hakan, ne yapacağız biliyor musun?
Bir kutuya koyayım ben bunu. Sen geç içeri, bekle beni.
Kutuya mı? Tamam nesiniz?
Bir dakika, karton keti arıyorum.
Arıyor musun? Söyle ya söyle.
Tavşanını istiyorsan çabuk kızımı geri getir.
Hak, hemen kapattın ya yüzüne, cevap vermedi daha.
Hayır, o gelecek şimdi buraya.
Getirecek mi acaba ya?
Gelecek.
Hakan çok merak ediyorum. Burada mı bekleyeceğiz? Nerede bekleyelim?
Dur. Kapı çalıyor, gelmeye başladı.
Aa, ses geliyor. Buradan gelmiyor mu sesi? Gerçekten gelmişler ya. Ay, karton kete bak, gerçekten gelmiş ya. Gel çabuk içeri gel. Gel, kimse görmesin, çabuk içeri gir. Ne yapıyorsun sen, benim kızımı kaçırıyorsun ya. Karton ket çabuk benim kızımı bırak diyorum sana, anlamıyor musun ya?
Tavşanım nerede?
Ne demek tavşanın nerede? Gel anneciğim, sen benim yanıma gel anneciğim.
Tavşanımı getirin çabuk.
Gel gidelim. Getiriyorum tavşanı, burada bekle, tamam mı? Ay bak ver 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 yapıyor. Mila gel çabuk. Dur şunun tavşanı neredeydi ya? Gideyim de bulayım bari. Hakan nereye kayboldu birden ya? Kaçtı. İnanmıyorum bu adama ya. O buradaymış. Buradaymış işte. Gideyim şimdi bunun tavşanını vereyim. Sen ver. Git ver. Git ver. At kafasına ya tavşana. Al. Al sana tavşan işte, al. Al tavşanına da git buradan. Bak ya, bak ne hareketler yapıyor ya. Yakala tavşanı. Ah, Mila kandırıyorsun onu ya, çok komik oldu. <laughs> Mila bana ver, bana ver. Bana ver anneciğim. Bana ver şu tavşanı. Ha, kapıya kadar, kapıya kadar götürelim karton keti madem. Koş, koş anneciğim. Koş, koş, salla salla. Gel, gel buraya pisi pisi, gel gel gel. Bak ne var bizde, tavşanım var.
Oyun oynamayın bak.
<laughs> Koş Mila koş, koş. Kaç anneciğim, kaç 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 kaç. Hakan, Nilya çabuk olun, gelin gelin.
Efendim? Ne oldu, ne oldu?
Mila'nın nerede olduğunu biliyorum galiba. Çabuk peşine düşelim.
Mila nerede?
Galiba buradan bir yere girdi. Ay burada bir kedi de var. Ay kedi içeriye girdi. Hakan o da bu tarafa gidiyor galiba. O da Mila'yı aramaya geliyor. Çabuk olun, baksana içeri girdi Hakan, ne yapacağız? İçeriye kedi girdi Hakan. Çabuk çabuk gitmemiz lazım.
Tom. Aa, konuşan Tom'un arkadaşı olmasın?
Galiba galiba yukarıdan sesi geliyor Hakan. Çabuk olun Nilya'yı sen kucağına al. Hızlı hareket etmemiz lazım.
Konuşan Tom'un arkadaşı olmasın o?
Evet ayı olabilir. Konuşan Tom da arkamızdan geliyordu ben en son baktığımda. Çabuk ona gözükmeden gitmemiz lazım.
Mila nerede?
Hakan bu taraflarda o bir yerde olabilir. Mila'nın Mila'nın sesi geliyor anne dedi, duydun mu? Çabuk.
Duydum evet, alt kattan gelebilir.
Ay kedi de burada. Kedi galiba bizi takip ediyor ve yerimizi söylüyor Talking Tom'a Hakan.
Ay ben korkmaya başladım ya.
Nereye gideceğiz peki şimdi? Ne tarafa gideceğiz?
Aa bir dakika.
Daha yukarı mı çıkacağız yoksa?
Telefon çalıyor.
Telefon mu çalıyor? Aç bakalım kim arıyormuş.
Ay Hakan Talking Tom arıyor.
Konuşalım onu.
İnanmıyorum.
Ne oldu, sen niye arıyorsun bizi?
Ben Mila'nın yanına gidiyorum. Siz neredesiniz bakayım?
Ya Mila'nın yanına gidemezsin ya, sen onu kaçırdın mı yoksa? Biz de onu arıyoruz, bulamadık.
Şimdi birazdan Mila'yı kaçıracağım. Siz de göreceksiniz. Peşinizden geliyorum. Hakan kapat.
Kapattık, kapat, kapat.
Kapat sen de kapat Hakan. Ne yapacağız şimdi? Mila'yı nereden bulacağız Hakan?
Ondan önce Mila'yı bulmamız lazım.
Ondan önce evet bulmamız lazım.
Çabuk çabuk üst katlara bakalım gel.
Çabuk siz önden mi gidin ben önden gideyim.
Gel.
Hadi durun bakalım. Ay nerede acaba? Bu Mila nereye çıktı ya? Kaçıncı kata çıktı acaba Hakan, Mila?
Bilmiyorum, bakalım bakalım.
Siz biliyor musunuz?
Mila!
Ay sesi geliyor galiba. Hey, Mila'nın sesi geliyor.
Ay sesi geliyor.
Ama nereden?
Mila!
Aşağıdan mı yukarıdan mı geliyor? Gel bir de asansöre binmeyi deneyelim bakalım.
Aşağıdan geliyor galiba ya. Gel aşağıya bakalım.
Asansörü çağıralım bir de Hakan. Bakalım. Nerede bilmiyorum ki. Ay buradan gözüküyor mu acaba? Bir bakayım bakalım. Ay Hakan burası çok karanlık. Ay Talking Tom peşimizden geliyor mudur acaba? Hakan asansörü sıfıra mı çağırmış?
Bilmiyorum, gidelim.
Nerede? Dördüncü katta.
Bilmiyorum, baksana.
Talking Tom dördüncü kata mı çıktı yoksa Hakan? Ne yapacağız peki? Yukarıdan mı gideceğiz aşağıdan mı gideceğiz Hakan? Ben hiç karar veremedim.
Ya asansöre bineceğiz, aşağıdan geldi siz.
Dur.
Aşağı bakacağız.
Aa Hakan Talking Tom'un sesi geliyor. Ben bir gideyim bir bakayım bakalım. Belki peşimizden geliyordur.
Gel gel, asansörden aşağı inelim, gel gel.
Asansörden inelim ama ben bir bakmam lazım.
Gel gel. Geldi asansör, aşağı ineceğiz ya, gel.
Bir bakmam lazım.
Ah!
Aa, aa Mila sen burada mıydın anneciğim?
Bunlar da... Ah Mila.
Sen teyzenin yanında mıydın? Talking Tom peşimizden geliyor Mila. Mila anneciğim, anneciğim Talking Tom peşimizden geliyor. Hem de bakın galiba merdivenden çıkıyor Mila. Kuzey, Talking Tom merdivenden çıkıyor diyorum Mila. Buraya mı gireceğiz? Burada mı saklanacaktık yoksa? Ay inanmıyorum.
Gülüm gel aşağıda arayalım, biz bulalım bunu ya.
Tamam o zaman Mila siz e, siz eve girin tamam mı?
Hadi Mila gel.
Kuzey siz eve girin Mila. Ben de gideyim Talking Tom'u arayayım biraz tamam mı?
Hayır ben de geleceğim.
Hadi. Hadi yürüyün bakalım o zaman. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Sıfıra mı gidiyoruz? Bire mi gidiyoruz?
Altıncı kata çıkıyor ya bana kalırsa.
Bilmiyorum nereye bastığımı. Bastım bakalım. Kuzey, Mila. Mila biliyor musunuz?
Ah asansörde kaldı.
Ay galiba Talking Tom asansörü tutuyor. Ay inemedik ya. Ay tamam hadi gidiyoruz şimdi. Kuzey, Talking Tom peşimizden geliyormuş. Az önce bizi aradı ve dedi ki ben Mila'yı kaçıracağım dedi Mila. Seni kaçırmaya geliyormuş.
Keşke siz angut gibi merdivenden inseydiniz de biz de Mila'lar, Mila'yla
Öldürürüm kendimi merak. De ki,
Öyle olmaz.
buradan inseydik.
de ki Mile'yi kaçıramaz, ben buradayım de söyle.
Kaçıramaz, ben buradayım de. Ay galiba asansörde kaldık. <gasps> Kapı açılıyor. Hadi çabuk çıkın bakalım.
Ah kapı açıldı.
Hadi bakalım çabuk çıkın da dışarıya bakalım.
Dışarı çıkalım hadi.
Nerede acaba bu Talking Tom? Ay hemen bakmamız lazım etrafa. Mila çık bakalım anneciğim. Kuzey birlikte çıkalım. Kuzey az önce gördüğüm zaman buradaydı.
Aa Gülüm orada.
Sen gördün mü?
Orada bak.
Bir daha bakıyorum Hakan. Galiba orada Hakan bu tarafa doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi? Hemen peşlerinden gitmem gerekiyor. Geliyorum sizin peşinizden.
Aa geliyor Mila, geliyor, kaçalım.
Geliyorum sizi yakalamaya, kaçmayın. Mila senin için geliyorum şimdi sizin peşinizden.
Ay kaçalım kaçalım.
Ay bu fosforlu ceketli kim acaba? Ay geliyorum. Geliyorum buradan. Kapıyı açın. Kapıyı açın dedim size. Ay hayır hayır diyorlar. Geleceğim dedim. Hemen Kaçmamız lazım.
Geldi Serdi, hadi gidelim.
Talking Tom burada.
Koş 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 koş.
Koş koş Hakan hemen. Hemen yukarı çıkmamız lazım. Kuzey oradan mı çıkacak?
Asansör beşe çıkmış zaten, yürü.
Kuzey'in ceketine bak ne kadar da fosforlu.
Koş koş koş.
Hadi hemen hemen merdivenlerden çıkmamız lazım. Hakan çabuk ol, arkada kalmayın. Talking Tom peşimizden geliyor.
Hadi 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 koş koş koş.
Çabuk evin içine girelim de saklanalım. Hadi bakalım.
Mila kapıyı